Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft inşaat serimize devam ediyoruz. Yanımda Atari Kafa'dan Sinan ve Garbarius'tan Cem var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Bu ne oğlum? Bu ne lan?
Ne ne ya? Gel otur abi, bir çay içelim.
Aynen ya arkadaşlar.
Abi çay alır mısın? Buyur.
<laughs>
Al abi. Ah.
Oha. <laughs> Evet, teşekkür ederim kardeşim. Evet, içelim şunu bir. Arkadaşlar, inşa serimize deli bir like geldi ve biz de e, yapılarıyla ünlü Cem'i de davet ettik değil mi Cem?
Aynen abi, teşekkür ediyorum. Bu bölümde ne inşa edeceğiz peki?
Kız Kulesi.
Hadi bakalım Kız Kulesi'ne başlayalım.
Aynen.
Temeli temeli yaptık.
Abi temeli yaptık. Ben arkadaşlara şöyle göstereyim. Gerçi ben e, biraz boş boş muhabbet edeceğim. Çünkü inşa yeteneğim çok fazla iyi değil. Ancak elimden geldiğince sizlere yardım edeceğim. Arkadaşlar, Kız Kulesi'ni bayağı bir istemişsiniz. Daha doğrusu bayağı bir şey istemişsiniz. E, yorumlarda gördüm. Hepsini teker teker yapmaya çalışacağız. Ancak isteklerinize devam edin. Yani yorumlara yazın. E, neler yapalım, nelerle devam edelim. E, gerçi bu Boğaz Köprüsü'nün yanına güzel bir Kız Kulesi yakışır dedik.
Aynen.
Bayağı da yorumlarda vardı zaten. Ee, biz de bu bölüm Kız Kulesi'ni yapacağız. Sinan e, kule kısmını yapacak. Cem'le ben de bu alttaki ev kısmını yapacağız abi.
Aynen.
Aynen abi. O zaman e, kule orada olacaksa sen
Aynen canım, aynen.
Aynen.
şeyi geçsin abi, şu tarafı, önü ne tarafı yapalım?
Kule binanın içinde gibi ya. O yüzden farkındaysın böyle yapıyorum ben.
Hı hı. Aynen aynen.
Tamamdır, tamam.
Sen yap abi onu. Şimdi e, o zaman biz bir kalıbı bir çıkartalım abi. Tam olarak nerede olacak? Senin o kule şöyle mi olacak Sinan kule? Burası mı? Şu kısım mı?
Aynen. Kule binanın içinde oluyor ya.
O
Hı hı.
Siz yaklaşık şuraya kadar falan geleceksiniz siz yaklaşık.
zaman şu aynen aynen
Aynen aynen.
Böyle bir şey.
tamamdır. O zaman beyazla yapıyoruz abi.
Aynen.
Kuartsla mı yapalım?
Aynen, aynen.
Abi kuarsla yapabiliriz. Bunları ben alayım Cem. Şöyle yapalım.
Tamam, sen al abi. Ben buradan dümdüz kuars çekiyorum. Boyunu sonra ayarlarız ya.
Aynen aynen.
Bir de tam ortada bir yerde kapı olması gerekiyor.
Sen çek abi.
Onu da saysak iyi olacak.
Basmadan, basmadan,
Aynen aynen. Ort tam ortada bir kapısı var. Ee, üçer tane de pencere var Cem.
bas.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki,
Fistan giyer basmadan.
<laughs> Adama bak ya.
on, on dokuz, yirmi.
Arkadaşlar yalnız tam üç inşaatçı gibiyiz değil mi? <laughs>
Abi ama
Ameleler çalışın lan.
güzel bir şey çıkabilir ya. Çıkabilir.
Arkadaşlar çok takla bir şey çıkacak. Çok güzel bir şey çıkarmaya çalışacağız.
Şimdi üçer pencere var. Ortada kapı var. Üçer pencere var.
Aynen.
Tamam.
Aynen şu kalıbı çıkartalım mı? Şöyle bir blok daha çekmemiz lazım Cem şöyle.
Dur şeyi e, öyle çekelim mi abi? Çünkü
Direkt çekelim abi. Pencereleri açarız işte böyle.
Tamamdır, tamamdır.
Ya bir bunun üstüne olacak Can. Biraz daha yukarıda. Yani şöyle söyleyeyim.
Aynen aynen.
Ee, tam
Ben şeyi ayarlamaya çalışıyorum. Tam kapının yerini hesaplamaya çalışıyorum da o yüzden.
Hmm, tamam abi. Sen kapının yerini hesapla abi. Ona göre kır. Kaç blok var burada?
Burada yirmi tane, yirmi sıra gitti abi. Şimdi bunu hemen
Hmm, nasıl yapacağız? Bir blok daha uzatacağız o zaman.
<clears throat> dur. Dur dur şeyden. Ee, şimdi pencere hemen şuradan başlasın mı Selim abi? Bir iki blok sonra mı başlasın?
Aynen aynen.
Böyle mi olsun, bir şeyde mi olsun?
Abi ee, bir blok sonra başlasın.
Yani şöyle olsun.
Aynen aynen abi.
Ee, pencereler birbirine yakındı. O yüzden şu şekilde üç tane gidiyoruz, tamam mı?
Kesinlikle kardeşim.
Arada bir iki üç boşluk olacak.
Aynen.
Kapı iki blokluk olacak. Biz biraz minyatürünü yapıyoruz çünkü.
Okey. Aynen öyle.
üç, bir, iki, üç.
Oğlum siz konuşurken böyle inşa etmesi ne kadar eğlenceli ya.
Değil mi ya? <laughs>
Vallahi böyle kendi halimde takılıyorum ha.
Aynen adam orada yardırıyor arkadaşlar. Hadi bakalım.
Abi ön kısmı bu şekilde. Az çok böyle zaten gerçekte de.
Aynen. Aynen aynen. Aynen aynen abi. Bu şekilde. Şimdi o zaman şöyle yapalım Cem. Biraz üstünü kapatalım. Şöyle yapacağım.
Pencereler şöyle ikili ya da üçlü olsun abi. Direkt kapatmayalım orayı.
Abi şöyle olacak işte. Böyle iyi mi?
Hmm, evet, evet iyi.
Aslında bir blok daha yükseltsek mi onu? Yo. Minyatürü olacak.
Yok yok, bence aynen. Bence seninki gayet iyi oldu.
Aynen aynen.
Ben şimdi şey takıldı benim aklıma ya. Ev çok mu önde oldu? Hiç pardon, çok mu geride oldu?
Büyütürüz büyütürüz. A- alt alt kısmı büyütürüz.
Abi. Hmm, çok geride oldu aynen.
Biraz daha öne getirmek lazım oldu.
Abi bunu biraz öne getirmek lazım aynen. Bu çünkü iki tane ev var. Yani bir tanesi önde, bir tanesi kulenin yanında. Yani şu kısmında
Hmm.
Alayım mı?
bir tane daha var. Biraz daha yükseği bunun.
Alayım mı öne?
Abi World Edit'le aynen bir copy
Öne alayım.
Aynen aynen.
paste yapabilirsen süper olur.
Dur alıyorum ben. Alıyorum ben.
<laughs> Adamda her şey var ya full.
Niye kesmedi? Dur.
Biraz şey al abi.
Oldu. Ha, şuradan şuradan köşeye.
Hı hı. Abi biraz daha ö- öne doğru alacaksın.
Kaç blok?
Dur onu söylüyorum ben sana abi hemen.
Yani
Bir dakika.
Bir, iki,
gel gel biraz daha gel. Bir, bir iki blok daha gel.
üç.
Dur dur onu tam hesaplı yapacaktık da.
Tamam, şu an üç blok öndeyim.
Yardır abi.
Bir tane daha mı? dört.
Yok yok o tam dört blok iyi, tamam dört blokta yardır.
Aynen aynen. Tam iyi abicim böyle.
Tamam. Dur.
Evet. Aynen.
İyi gibi sanki be.
Şimdi dur.
Aynen aynen. Buraya bir tane çatı yapacağız abi.
Sonuçta şuradan kuleye doğru çıkacak çatı. Ee, sonra ortası var. İyi gibi ya.
Aynen aynen. Arkadaşlar çok iyi değil mi ama ya? Süper değil mi?
Yapması çok zevkli ya. İnşa etmeye bayılıyorum ben.
Aynen. Özellikle Minecraft'ta tabii ki çok daha iyi yani. Özgürüz.
Şimdi bu sağda solda pencereler var abi.
Aynen.
Bir.
Abi şimdi oralarda da pencereler var. Sen nereden kırıyorsun onu? Bakayım bir. Heh.
Dur ya da direkt şöyle olsun.
Okey.
Şuradan dönsün abi. Tam simetriğini karşıya yapabilirsin sen.
Tamam okey. Şöyle yapacağım. Hmm, bunu da yapacağım. Bu şekilde. Okey.
Hmm, aynen. Bu sefer de şurası kapalı oldu gerçi ama. Bak şu gördüğün yer.
Abi kap aynen kapalı olsun. Ha, orayı açalım mı?
Ee, ya bunu aslında biz bir blok geriye alabiliriz.
Şeyi mi? Şu bitimi mi?
Yok, komple hepsini bence bir blok geriye alalım diyorum ben.
Tam şu şeyden mi olacak? Şuradan yani. Yani kulenin dibinden.
Ya şu, şu blok var ya, kaç blok? üç blok. üç blok geriye almamız lazım.
Hmm. Ama
Bunun komutu ne abi?
Hmm.
Ben hemen halledeyim dur.
burası ha evet lan doğru doğru biraz.
Kattı değil mi?
Alayım mı? Kat kat aynen.
Dur dur ben halledeyim, sen şey yap tamam.
Can bu işlerde pro ya.
Çift slash kat paste.
Aynen. bir
Cem biliyor ya.
Can biliyor abi.
üç.
Tek noob ben miyim lan burada? <laughs> Noob, noob.
Noob. Noob.
Senin
Çok ne oynuyorsun Selim abi.
ha boşluğu şey yaptı, dur orayı sandstone'la doldurayım ben abi.
Tamam. Şimdi abi biz bu çatıyı kiremit şey tuğladan yapacağız değil mi?
Aynen, kiremitten yapacağız.
Kırmızı şeyler var ya bir sürü.
Hmm, bir bakalım abi.
Direkt kremit olabilir. Kremit yalnız.
Kiremit.
Kiremit.
Direkt kremit olabilir abi. <laughs>
Abi şöyle yapalım.
Abi kulenin altını artık girişi falan sizde abi. Ben pek anlamıyorum çünkü.
Abi o kulenin altını şey halledecek ya. Biz bunun çatısını yapalım mı Cem? Ne diyorsun?
Abi çatıyı yapalım. Çatıyı aynen. Onunla yapacağız da. Dur dur öyle öyle gitmiyor.
Aynen çatıyı çıkardınız mı oturur.
Öyle gitmiyor abi. Biz şimdi bu üçgen gidiyor ya.
Nasıl gidiyor abi?
Bir de dur şu, şunu tam ayarlayalım hemen.
Evet. Tamam.
Bak bu bu kadar abi. Bunun şeyi bu kadar.
Aynen aynen okey. Bir de içeride var. Burada bir çatısı var bunun.
Bu buradan bu buradan dönecek, şeye bağlayacak.
Aynen.
Şuradan sınır çekelim şimdilik.
Aynen.
Çatı üçgen görünüyor.
Evet.
Şu şekilde yapalım.
Hmm. Aynen aynen. Tam doğru bu şekilde doğru. Şimdi o zaman şöyle yapalım abi. Hoppa hoppa hoppa. Arkadaşlar çok iyi değil mi ama ya? Evet.
Bayılıyorum ya. Kız Kulesi var ya.
Abi süper ya. <laughs>
İstanbul'daki en en eski binalardan biri biliyor musun Kız Kulesi?
Kesinlikle. Kesinlikle abi. Hatta yani yapımıyla alakalı bayağı da e, çok fazla da bilgi yok yani. Öyle diyeyim.
Çünkü sürekli her dönemde yenilenmiş durmuş abi. Bizim Osmanlı yeni bina eklemiş kulesini falan. Yani iki bin yıllık falan bir geçmişi var zaten.
Aynen. Hı hı.
O yüzden hani her dönemde farklı farklı binalar eklenmiş, restore edilmiş hep.
Aynen. Oğlum niye şeklin kayı?
Kız kız muhabbeti nereden kalıyor? Ben o asıl onu merak ediyorum.
Abi buraya e, şu ya en son popüler bir dizi vardı ya ismi neydi ya?
Ne abi?
Muhteşem Yüzyıl mıydı?
Hmm.
Aynen. Olabilir.
Ee, bir sultanı oraya kilitliyorlardı, hapsediyorlardı. Kız Kulesi oradan geliyor yani.
He, kız Osmanlı'dan kalma kız olayı yani.
Tabii tabii.
Bizans'tan değil.
Yok yok, Bizans'tan değil.
He, enteresan.
Osmanlı'dan kalma. Ya öyle biliyorum ben.
Enteresan.
Şimdi abi burası gayet güzel oldu. Camlar için ne düşünüyorsunuz abi?
Cam.
Vallahi abi şey de yapabiliriz ya aslında.
Ne?
Cam cam koymak yerine direkt
Tahta olabilir koyu.
Ha şey çit değil mi?
e,
Ha,
Çit.
çit çit aynen adı aklıma gelmedi.
Çit. Aynen aynen çit olabilir ya. Bir dakika şöyle yapayım.
olabilir. Şu da olabilir. Bir tavsiyede bulunayım şu. Bakın nasıl.
Bakayım mı? Aa.
Nasıl abi?
Ha, bu oldu işte.
Aynen. Bunu içeriden koyalım ama ya.
Aynen.
Olur.
Bunun ismi ne Sinan?
Kapı abi.
Bu kapı. Kapı abi, normal kapı bu.
Normal kapı mı? Tamam.
Yes.
Arkadaşlar çok iyi olmuyor ama ya. Bakın şöyle e, geriden göstereyim size. Ya muhteşem oluyor be kardeşim.
Ön- <laughs> Muhteşem yüzyıl.
Muhteşem yüzyıl. Niye muhteşem yüzyıl çekmedin?
Niye muhteşem yüzyıl çekmiyorsun?
Hı?
Muhteşem yüzyıl Minecraft serisi yapalım abi.
<laughs> Kesinlikle. Değil mi?
<laughs> Enteresan olur.
Ama bak bu seride e, arkadaşların istediği yapıların alayını yapacağız yani. Öyle de bir olayımız var. Arkadaşlar yazmaktan çekinmeyin abi. Yazın.
Aynen. Aynen.
Kesinlikle.
Yazın bize, biz istediğinizi yapalım abi.
Abi şimdi sen orayı kapattın da bence e,
Hoppa. Diğer binayı mı koysaydık?
ya bu perspektif çok şey garip. Bakalım hemen.
Abi arkasında bir tane daha var.
Ha kapatacağız zaten. Aynen arada boşluk var büyük ihtimalle ya. Çünkü çatı inmiş yani oradan.
Yani orada inmiyor da.
Aynen aynen. Onun bir yükseği ya. Aslında şöyle yapacağız bak.
Hı.
Onda sandstone'dan yapacağız ama zaten. Aynen aynen sen onu kır abi.
Aynen aynen. Şuradan yukarı doğru çıkıyor işte. Bu çatı onun duvarına yapışıyor. Aynen.
Asmadan gel asmadan.
Sandstone'dan yapacağız değil mi onu? Sandstone mu beyaz mı?
Hı hı.
Beyaz gibi görünüyor ama.
Yok yok sandstone orası abi.
Tamam. Yap abi sen o zaman onu.
Hımız bir dakika.
Kule, kule tam istediğim gibi olmadı.
Hımız.
Neden?
Şöyle yapalım.
Neden tam istediğim gibi olmuyorsun?
Abi.
Neden tam istediğim gibi olmuyor?
Abi. Hoppa. Şuradan. Hop taklaya geldim. Bir dakika.
Taklaya geldim. Ne oldu?
Ha, ya mouse'un kablosunda sıkıntı var ya.
Hmm,
Yapacak bir şey yok.
Buradan sen indirsene bunu abi ya da dur direkt World Edit'te çakalım ya.
buradan devam et.
Evet, böyle daha güzel oldu değil mi arkadaşlar? Ufaktan ben de bir işe yarıyor havası veriyorum millet.
Şu uca da koy abi.
Aynen. O kadar yeter, daha çok çıkmayana.
Ne? Bir dakika, kum.
Farklı bir şey koysan da olur ya. Şey çakacağım zaten.
Tamam, şöyle yapalım o zaman.
Ah tamam.
Okey. Alright.
Aynen.
Şimdi bakıyorum hemen.
Aynen onun üzerinde onun üzerinde şey var abi.
Bunun üzerinde de bir çatı var.
Aynen aynen. Onun üzerinde de bir çatı var.
Bu çatı direkt yalnız duvarın bitiminden başlamış şu şekilde. Şöyle başlamış.
Aynen aynen. Direkt o şekilde başlamış. Gayet de güzel olmuş.
Ha, bunu biraz aşağı indirebiliriz aslında. Şu
Niye abi? Tam olmuş bence.
e, şeye denk gelmesin diye.
Yalnız kule kısa oldu Sinan. Onu biraz uzat sen.
Kısa mı?
Aynen. Kulenin şu şu kısmı kısa abi. Şu kısmı.
Abi bir e, şu iki
Tamam.
Şu kısmı.
tahta arası var ya, ben sana söyleyeyim.
Tamam ayarla ayarlarım ben.
Aynen.
bir, iki, üç, dört, beş blok, beş blok daha uzatabilirsin abi.
üç blok daha lazım. Tamamdır, ayarlarız.
Aynen. beş blok daha uzatabiliriz abi.
Sıkıntı yok acı.
Süper be. <laughs> Arkadaşlar harbiden dehşet bir kız kulesi oluyor ya. Ya bu adamlar bu işi biliyorlar ya.
Adam bu işi biliyor ya.
Aynen, bana bıraksanız aynı şeye benzerdi abi.
Bir, bir bölümü de öyle yap abi.
Neyse.
Bir,
Bir bölümde sadece kendim yapayım, siz izleyin.
<laughs> A- aynen aynen.
<laughs> Çöp adam çizdirelim Selim abi.
<laughs> Ulan ne adamsınız. Oğlum bak, adamı hasta etmeyin. Adamı hasta etmeyin. Adamı hasta etmeyin.
Hasta etmeyin adamı.
Bir dakika. Ne, nerede lan bu? Heh. Terbiyesiz herifler. Ne var lan? Ha? Ben de buraya tekneleri koyuyorum. Ne var? Ha?
Aynen abi aynen. Koy, koy.
Ne var? Oğlum en baba işi ben yaptım lan burada. Terbiyesizler. Söylemesem aklınıza geleceği yok bunun.
Tabii.
Yalnız biz burada binlerce binlerce yıllık şey yapıyoruz abi.
Ekonomi kazan.
Kule yapıyoruz.
<laughs> E ben de binlerce yıllık, benim şey daha eski abi. Kayığın bulunması kaç sene oldu?
Aynen.
<laughs>
Ha?
<laughs>
Yani. Ya yıl kapıştıracaksak kayık ondan daha eksi Cem. Şey eksi diyorum.
E, eksi. <laughs>
<laughs> Tag life.
Evet, eksi abi. <laughs>
Tag life.
Taklaya geldi adam.
Taklaya geldi.
Burayı dört blok yeter ya Cem. beş blok sanki çok olacak. Dur bakayım.
Şuraya da koyalım. Arkadaşlar muhteşem olmuyor mu ama ya?
Ya şey aynen aynen abi. Sadece şey dedim şu e, ne denir bu dekor var ya, dantel gibi.
Evet.
Evet.
Oradan başlıyor. Bir, bir dört blok falan yukarıda.
Aa, bir dakika, bunun yanında bir tane duba gibi bir şey
Aynen aynen.
Şuradan kat diyeyim.
var. Onu da ben yapayım bari.
Şöyle.
Sen ekle, ben çatıyı öyle yapayım.
Aynen. Pasta. İyi mi? İyi. Hatta çok mu oldu lan?
Evet, ben de şunu yapıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş. beş oldu. Neyse beş olsun. <laughs> Güzel.
Hmm, bir dakika.
Replace Air Sandstone. Abi bu bizim ilk bölümü çektikten sonra bana yüz tane yüz elli tane yorum geldi kanala.
Şöyle yapalım.
Abi World Edit anlat, <laughs> World Edit anlat diye.
Ciddi misin?
<laughs> Yani Cem, hmm, Cem sen anlatmıştın sanki kanalında be bir ara.
Ya arkadaşlar merak ediyordur ya.
Anlattın mı?
Yok abi ya, World Edit kullanıyorum dedim ben sadece.
He. Bir ara tutorial yapmak lazım.
Dur bakayım ya.
Arkadaşlar böyle... Abi ne yapıyorsun oraya? Fener mi yapıyorsun?
Yok abi, duba var burada bir tane. La, ışıklı duba.
Dubai mı?
Duba var burada ışıklı.
Vay be. Adam Dubai bile yaptı.
Ya oğlum en, en baba yerleri ben yapıyorum ya.
Aslında
E, tamam abi bir şey demedik sana ya.
Ya adamı hasta etme ya.
tam olsun bari.
Cem sen bir susar mısın ya?
İyi tamam ben çatı yapıyorum ya.
<laughs>
Bırak ben bir şey yapmıyorum. Yıkıyorum patlatacağım sizin kuleyi.
Abi bu niye çalışmadı ya?
Ne o?
Şey.
Onun altına en az üç tane dönmen gerekiyor ya. üç tane. Yani aynen işte.
Ya olmadı ki ama ya.
Hani hem öyle olsun hem öyle olsun biraz zor.
Abi bir de şey sıkıntılı olmuş.
Ne abi?
Hmm.
Neyse be abi. Ya şurası şey olmamış tam.
Neyse be abi.
Neyse bir güzel abim.
Siz uğraşın
<laughs>
Senin için olsun be.
ya.
Abi oldu mu şimdi bu?
Abi bu direkt azalarak gitmiyor muydu?
Aynen azalar yok.
Başka bir şey yapmaya çalışıyor Cem. Başka bir şey yap.
Sen ne yapıyorsun abi?
Abi ben duba yapıyorum burada.
İyi tamam ben karışmıyorum. Ne yapıyorsan yap.
Lan niye yıktın oğlum sen? <laughs> Adama bak ya.
Kırıp kırıp kaçtı.
Adam ben de diyorum bir şey yapacak ya.
Hayır ben tamam boş ver boş ver.
Ya Allah cezanı vermesin Cem ya.
Ne yapıyorsanız yapın tamam mı?
Cem ne yapacak biliyor musun?
Ben...
Oraya Dubai'yi yapacak. Sonra gelecek bize soracak Dubalara kadar yüzelim mi diye.
Vay, Çengelköy'de az yüzmedik biz kardeş. Abi yalnız bu niye böyle gıcık etti beni ya?
Tam istediğin şey olması çok zor ya. Fark ettim de.
Hmm, çalışmıyor. O zaman aa bir dakika çalıştı. Okey. Bunu kırsam
Aynen.
söndü.
Ha, onu kır ama.
Abi tipe gel.
Ya Allah cezanı vermesin. Bu ne ya?
Uzay gemisi gibi oldu. <laughs>
Ya abi biz buna ne yapacağız böyle? Dur bakayım bir. Ben buna bir şekil yapacağım abi.
Güzel.
Buraya kapı olarak ne koysak ya zaten.
Ya hep de zor işleri bana veriyorsunuz ya. Olmadı ki ama böyle.
Ee, dur dur bunun önü şeymiş tamam ben bunun önünü ayarlayayım.
Üçgenimsi gibi bir şey var aynen orada.
Aynen aynen. <clears throat> Onu görmedim.
Şimdi arkadaşlar şurayı bir alalım.
Şurayı tamamlayayım. Bura okey.
Ee, burayı da bir alalım.
Buranın yüksekliği nasıl oldu be? İyi oldu iyi. Güzel oldu.
Aynen şu an iyi oldu abi.
Hoş oldu, güzel oldu.
Bakayım bir. Aynen şu an güzel oldu abi.
Çok da hoş oldu, çok da iyi oldu yani.
Çok iyi oldu çok güzel iyi oldu tamam mı?
Çok da hoş oldu. Çok çok kayıp oldu.
Böyle tepesinde yeşil böyle şey var. Adı neyse bilmiyorum.
Neyse artık arkadaşlar böyle bir şey yapacağım ya. Olmuyor yani. Normal daha ince yapmak isterdim ama. Ü-ü.
Evet.
Şimdi buna ben hemen şöyle cam, kırmızı bir cam koyacağım.
Nice.
Ee, şöyle yapalım.
O Cem süper oluyor hacı.
Ya şey sütun olarak ne koysak ya?
Evet. Süper.
Şunları kırsak mı? Baksana böyle.
Ya böyle biraz kare gibi duruyor ya, dikdörtgen duruyor ya orası.
Şöyle yap bak. Şöyle olabilir.
Orası beyaz ama ya.
Vay be.
Bence şey yapabiliriz abi.
Ha, orası beyaz.
Arkadaşlar.
Aynen.
Şurayı
Half slab yok mu? Dur bakayım.
Çok iyi olmadım ama ya.
Half
<clears throat> var.
Süper değil mi?
slab'la olur. Brick'teki. Tam olur hatta.
Buyur geleceksiniz.
Şu ya.
Aynen.
Budur abi.
Vay be. Buna çıkılabiliyor mu?
Perfect. Perfecto. Ne?
Çıkılabiliyor mu buna?
Çıkılmıyor abi ama sen uçabiliyorsun.
Vay.
Bence şöyle bir bir tane daha indirelim ya. Aynen böyle olsun abi.
Şuraları bir kapatalım.
Hmm.
Ya buraya insan bir kapı açar ya.
Şu şekilde çok şey duruyor. Düz duruyor.
Şurada böyle bir şey mi var burada ne? Öyle bir şey.
Aynen aynen.
Şu arkayı yapalım abi.
Dur abi bir şeyle uğraşıyoruz ya.
Arkayı.
Ya neyle uğraşıyorsunuz ya?
Ön taraf çok önemli abi. Burası tam olmalı. Bir de burası kısa mı kalmış?
E olmuş işte.
Burası kısa mı kalmış?
Bir
Şu.
Yo.
uzatalım. Neresi?
Yoksa şurayı mı şöyle biraz kırpayım? Heh, şöyle.
Şurası biraz daha uzun ama ha. Uzun olması lazım.
Sağ, sağ
Şöyle.
Önü mü diyorsun?
taraf.
Tabii tabii. Yok yok. Şurası, şurası, orası kalsaydı bak.
Tamam onu diyorum zaten.
Ha bunu mu diyorsun?
Tamam aynen.
Ön tarafı uzat. Abi dur dur harfli değil ya. Harf.
Harf.
Üç harf.
Şeyle.
Dur.
Üç harfli.
Şunu.
Ha evet. Böyle.
Taktık bir giriş ha.
Aynen. Ama güzel oldu be.
Güzel oldu güzel. Ön taraf zaten kral görünüyor.
Ya ince bir şey yok değil mi beyaz ya? Beyaz ne koyabiliriz?
Aynen ben de ona baktım biliyor musun? Az önce ona baktım.
Ya
Ee,
Yok.
bence bana sorsan abi şey çit koysak daha iyi ya.
Buraları kapatmıyor muyuz?
Yok orayı kapatmıyoruz abi onlar.
açık aynen aynen açık renk fence. Dur bak deneyeyim. Deneyeyim mi? Dur.
Şeyin bu, bu birch var ya birch'le yapılır.
Vay be.
Aynen. Aynen. Daha iyi oldu.
Oğlum fans miydi o?
Kesin. Aynen.
Ha öbürüne göre daha iyi böyle ya.
Kesin.
Aynen aynen böyle daha iyi ya. Ya söylemesem yapmayacaksınız ya.
Yok zaten.
<laughs>
Ya burada biri konuşuyor ya.
Allah cezanızı vermesin.
<laughs>
<laughs> Oğlum lan ben burada bak kayıkları getirdim, oraya duba yaptım. En zor işi ben yapmadım arkadaşlar. Yazın yorumlarda ya.
Ben de buraya bir çaycı yapayım bari.
Yeter be. <laughs> Şu arkayı yapın siz, fazla konuşmayın abi. Şurayı ne yapacaksınız?
Selim abi sen çatıyı yapalım mı senle şurayı?
Aynen aynen işte o yüzden dedim.
Ön bittiyse arkayı.
Ha, tamam.
Burası düz gibi değil mi? Ha öyle çıkacağım. Dur half slab'la yapacağım. Bir tane daha öyle çıkmana gerek yok abi.
Şimdi
Nasıl neyle yapacaksın abi?
Şöyle yapacağım. Tamam oraya devam et.
Dur bakalım şuradan.
Okeydir.
Dur dur şuradan nasıl göründüğüne
Burası böyle.
tamam şurayı da çekin abi.
bakıyorum. Gerçi ortası aynen.
Çok yüksek değil. Tamamdır abi.
Abi bak şimdi burası çok güzel olacak şimdi. İyi seyredin.
Her şey güzel olacak abi.
Bak en güzel duvarı ben çekiyorum dümdüz.
<laughs> Bir yarışma mı var abi? Ne yapıyoruz? Yarışıyor muyuz?
Abi yarışıyoruz tabii ya. Arkadaşlar en düz duvarı ben çekmemiş miyim? Bakın dümdüz, hiç yamuk var mı? <laughs> Blokları nasıl koymuşum üzerine dümdüz.
Ee,
Ya cam desen yamuk yumuk duvar çekiyor abi herif.
<laughs>
Arka tarafı nasıl abi? Arka tarafa doğru bir bina daha var mı? Şöyle. Yoksa böyle gidiyor muydu?
Abi bu son binaydı.
Allah. Aynen aynen son bina bu.
Bir de arkada şey var. Kısa bir e, sandstone'dan bir şey daha var.
Arkasını gören mi var? Herkes Üsküdar'dan bakıyor ya.
Değil mi ya?
<laughs> Ya bırak abi Avrupa ya.
<laughs>
Ya Üsküdar'da yalnız.
Avrupa.
Eee,
Kimse Üsküdar.
Bak şu yükseklikte arkada bir şey daha var.
Aynen.
Abi öyle, ben ne zaman İstanbul gitsem Üsküdar tarafında çayımı içiyorum yani böyle.
Ha evet lan doğru. Üsküdar abi, ben Üsküdar çocuğuyum ya. Sıkıntı ya.
Yok be abi Nişantaşı ya.
Ya bırak abi ya.
Ne var?
Nişantaşı çocuğuyuz.
Ya bırak bu işleri Cem.
Abi ben şunu bir tane daha yaptım. Biraz daha sivri görürsün şu çatı.
Cem'in ses G G.
Ciddi misin?
Yok geldi geldi. İyi.
Aynen. Cem sesin G G oldu.
Şimdi orada bir e, kafe yaptılar değil mi? Restoran yaptılar. Ön tarafında çay falan da içilebiliyor gidildiğinde.
Aynen.
Sesim geliyor mu ya şu an?
Yok.
Ha şu an geliyor.
Allah
Arada bir
İyi.
Allah.
G G oluyorsun da.
Az önce bir şey oldu da şu an iyi. Ben buraya oturulacak yer yapayım abi bize.
Abi tamam yap abi.
Tamam, tamam.
Şöyle bir çayımızı içelim ya.
Ya da ya da bura böyle güzel dursun, önünü bozmayın. Gideyim şuraya Üsküdar'a. Ben Üsküdar'a oturulacak yerler yapıyorum abi.
Aynen. Sinan'ın ses de G G. O zaman benim internet G G.
Aynen aynen. Senin senin internet gitmiş abi.
Sen de olabilir.
Aynen.
Senin dört çizgi.
Bakayım mı? Aynen. Ben bu internetten ne zaman kurtulacağım? Ne zaman?
Şu an düzgün olması lazım ama ya.
Aynen şu an iyi abi. Şu an güzel. Fena değil.
Abi anla yeter ya. Anla yeter.
Aynen.
<laughs> Anla yeter ya. Anla beni. Abi.
Anlamadım.
Ya oğlum ses kötü diyorum, adam şarkı söylüyor ya.
Kesildi.
Şarkı söylüyor bir de adam ya.
Allah cezanı vermesin ya. Şuraları bir şey yapalım.
Halen kötü ha.
Şurayı. Evet kapattık.
Bu arkayı ne yaptık abi? Sen mi yaptın böyle?
Niye abi? Evet. Ne var ki oğlum?
Arka
Cam vardı işte burada iki tane. Şöyle şey üç tane var da üç taneyi sığdıramadım.
yok yok orayı demiyorum. Orayı iyi yapmışsın zaten.
Şey mi diyorsun? Şurayı mı diyorsun? Ya böyle bir böyle bir yer vardı ama.
<clears throat> Ya bu arkası harbi. Aynen bu gidiyor mu acaba ya? Bunu bakmak lazım.
Allah bilmiyorum. Oğlum sen o kapıları nereden aldın Sinan?
Şey abi doğru
Ha
Kapı yazınca
yaz.
pardon. Tamam tamam.
doğru yazınca çıkıyor.
Tamam.
Doğru.
Evet böyle oldu.
Doğru.
Güzel.
Doğru.
<laughs>
Anlamadı.
<laughs> Hayda.
Ya tamam Allah cezanı vermesin.
Aa abi bir şey diyeceğim. Bunun arkası bildiğin e, kale şeklinde gidiyor.
Nasıl yani?
Hmm.
Yani şu şekilde gidecek.
Ha.
Bu burada bir açık alan var yani.
Tamam. Okey. Şu ön tarafı da al abi. Bu dümdüz gidiyor mu böyle?
Heh.
Ne diyorsun?
Ha, oraya kadar gidiyor değil mi?
Sen ha burada mısın? Ya bu gidiyor da şu arayı bence açalım seninle abi.
Tamam açalım.
Bu temeli uzatmak lazım. Sen burayı siler misin abi şu blokları?
Tamam şöyle yapalım.
Siler misin abi?
Nereyi sileyim abi?
Tamam tamam. Silmişsin. Set cobblestone.
Aynen biraz daha uzat abi orayı.
Hmm.
Sen sen çek abi şeyini. Kendi kafana göre ne kadar uzasın.
E tamam bu kadar yeter ya. Şöyle yapalım ya da hatta.
Dur bir.
Güzel.
Aynen tamam çok güzel.
Tamam süper. Şöyle yapsak. Bu böyle kapanıyor mu buraya Cem? Baktın mı?
Abi o kadar görünmüyor ama kapanıyor galiba. Şeye birleşiyor aslında. Bir, bizde bir mimari hata var. Aynen öyle yapalım. Aynen aynen tamam.
Aynen. Tepeyi de kale gibi değil mi?
Yani birebir oha.
Oha. Ne oldu lan?
Ne oluyor lan?
<laughs> Kulaklık düştü ya. Sorun yok sorun yok yardım.
Ha.
Calm down champs.
Abi aynen aynen öyle aynen öyle tamam.
Görüntü. Abi sakin ol şampiyon.
Şamp.
Champ. Aynen şöyle yapıştır abi.
Bunu gerçi şeyde yapardık da boşver.
World Edit mi? The world.
Aynen. The world.
Şöyle yapacağız.
Benim düzgün mü abi?
Evet. Nasıl?
Benim ses nasıl? Benim ses iyi mi?
Senin ses de arada bozuluyor.
Abi o, dur dur kırma kırma.
Hmm.
Kırmadım oğlum. Abi öküz gibi. Herkesinki dört tık ya. Var bir sıkıntı bugün ama dur bakalım.
Olsun be abi.
Ne, nereye yaptın sen Sinan?
Abi gel. Gelin gelin. Ön taraf süper görüyor.
<laughs>
Abi gelin. Bak bak gel gel.
Sesi kötü geliyor mu sana da?
Gel, bana geliyor.
Gel gel.
Herkesin sesi kötü geliyor.
Allah cezanı.
Herkes, hepimizde bir şey var. Otur abi.
Arkadaşlar oturuyorum.
<laughs> Nasıl manzara?
Evet bugün hepimizde bir şey var arkadaşlar. Kız Kulesi nasıl olmuş?
Ben
Dehşet olmamış mı ya? Süper görünüyor. Harbiden baya baya iyi oldu. Cem'in ve Sinan'ın eline sağlık.
Aynen.
Beyler ellerinize sağlık ya.
Teşekkür ediyoruz abi.
süper oldu.
Ben de geleyim.
A, A, A B M fal bakan mı abi?
Bir
Abi?
Abi. <laughs> Evet arkadaşlar. Dehşet bir şekilde Kız Kulesi yaptık. Yorumlarda kesinlikle bizlere yazın. Yani bir sonraki bölüm neler yapalım? Kız Kulesi yazmışsınız. Onu yaptık arkadaşlar. Boğaz'ın yanında da muhteşem göründü. Dediğimiz gibi yapı serisi olacak bu ve gayet de güzel olacak. Yorumlarınıza göre de diğer bölümde farklı yapılar yapmaya çalışacağız. Daha doğrusu arkadaşlar yapmaya çalışacak. Ben izleyeceğim. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Bu arada hem Atari Kafa'nın hem de Cem'in kanalını hemen sağ üstteki kartta görebilirsiniz. İkisinin de süper kanalı var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum. Evet şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.